Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi bir Ekim günü La Liga dokuzuncu hafta mücadelesinde Celta Vigo Levante'yi ağırlayacak evinde. Ee, açıkçası puana ihtiyacı olan iki takımın mücadelesi olarak düşünüyorum bu maçı. Birbirlerine denk takımlar ve Celta Vigo olduğundan daha kötü bir durumda, ligin diplerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Çok formsuzlar ve özellikle deplasman performansları sayesinde aslında biraz da ayakta kaldıklarını söyleyebiliriz. İçeride gerçekten kötü bir top oynuyor Celta Vigo. Levante ise artık yaşlar iyice ilerledi Levante'de ve hani şu ligin başında biraz asıldılar ama ondan sonra e, hafta ilerledikten sonraki durumlar hiç belli değil Levante'de. Geçen seneyi çok kötü bitirmişlerdi. Ligin sonunu çok kötü oynamışlardı. Yine o tarz bir şey yaşayabilirler yorgunluk nedeniyle. O yüzden buraları da biraz asılmak istediklerini düşünüyorum açıkçası. E, iki ucu bence sıkıntılı bir maç. Yani iki takımın da ben kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Celta Vigo'nun da Levante'nin de. O nedenle bu maçta önereceğim bahis bence alt bahsi olacak. Atanın üzerine yatabileceği bir maç. Yani şöyle ki iki takımın da savunma özellikleri hücum özelliklerinden daha iyi takımlar ve iki takımın da öncelikli prensibi aslında savunma kısmını daha iyi yapmak ve Celta Vigo'nun içerideki maçlarında çoğunun alt bittiğini görüyoruz. Yani Celta Vigo aslında içeride e, de defansif bir top oynayan bir takım. O nedenle bu maçta benim önereceğim bahis alt bahsi olacak. Bence e, maç sonu bahsinden kaçınıp gol bahsi yapmak şu an daha mantıklı duruyor.